Sevgili gençler merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde çıkmış sorulara devam edeceğiz. Daha önce ilk yedi soruyu çözmüştük. Şimdi ikinci yedi soruyu, yani on dördüncü soruya kadar çözümünü yapmaya çalışacağız. Yine klasik bir soruyla karşı karşıyayız. Ee, üslü ifadelerin eşitliği. Burada ne yaparsınız? Ee, tabanları olabildiğince en sade halde yazmaya çalışırsınız. Yani örneğin on altıyı ikinin dördüncü kuvvetinin a'nıncı kuvveti, yani iki üzeri dört a. Aynı şekilde e, dokuz üzeri a'yı üçün karesinin a'nıncı kuvveti, yani üç üzeri iki a şeklinde yazarsınız. Burayı bu tarz yazdık mı? iki üzeri dört a çarpı üç üzeri iki a eşittir. altıyı da iki üzeri b çarpı üç üzeri b yazarsınız. Çarpı sekiz, ikinin üçüncü kuvvetinin ikinci kuvveti, yani iki üzeri altı mı diyoruz? Aynen. E o zaman ne oldu burası? iki üzeri e, b artı altı, çünkü tabanlar aynıyken üstleri topladık. üç üzeri b oldu. E zaten üç üzeri iki a, üç üzeri b. O zaman ne olur burada? B eşittir iki a bulunur. Doğru mu? E, B iki a ise o zaman bize burada da üç a'yı soruyor bu adam. Bize üç a'yı soruyor. Ayrıca e, iki üzeri dört a, iki üzeri b artı altı. O zaman dört a eşittir b artı altı. B kaçtı? iki a. iki a artı altı. iki a'yı bu tarafa atarsak iki a, iki a eşittir altı. Her tarafı ikiye böldüğümüzde a eşittir üç olur. A üç ise üç a'yı sorduğu için üç kere üç dokuz olur. Doğru cevabımız B şıkkı. Evet, geldik artık. Ders anlatırken de bu soruyu, soruyu söylemiştik. Orada da Melis'miş. Bir ön ders soru çözerken de Defne'ydi galiba. Artık yeni nesile geçtik iki bin on sekiz yılında. Sadece yeni nesilde biliyorsunuz işte zaten L G S'den geldiniz arkadaşlar. Artık konuları, özellikleri bilmek yetmiyor. Herhangi bir problemde bunu uygulayabilmemizi istiyorlar. Yeni nesil bu. Eline bir oyun hamuru alan Melis şekilde gösterildiği gibi her adımda elindeki bir oyun hamurunu iki parçaya ayırıyor ve üçüncü adım sonunda iki üzeri üç oluyor. Neden? iki üzeri bir, iki üzeri iki, iki üzeri üç. iki üzeri adım sayısı ne oluyor? Doğru mu? O şekilde. E, Melis başlangıçtan itibaren her adımda elindeki her bir oyun hamurunu iki yerine üç parça ayırsaydı o zaman birinci adımda üç üzeri bir, üçüncü adımda üç üzeri iki, üçüncü adımda üç üzeri üç, ikinci adımda pardon, dördüncü adımda üç üzeri dört, beşinci adımda üç üzeri beş diye gidecekti. Bize ne soruyor? Dördüncü adımı soruyor. O zaman üç üzeri dört tam seksen bir tane hamur olurdu dördüncü adım sonunda. Doğru cevap E.
Evet, burada da sembol tanımlıyorlar. Bu soru da çok meşhur. N kenarlı düzgün çokgen içine yazılan bir A doğal sayısıyla oluşturulan sembol N çarpı A üzeri N şeklinde gösterilmektedir. Peki o zaman burası ne olacak? N kaç kenarlı? dört çarpı A üzeri N, yani bir üzeri N. dört üzeri bir dört. Bu kaç kenarlı? üç. Peki ee, kaç ka, ne var burada? üç var. O zaman üç üzeri üç olacak. O zaman dört çarpı üç üzeri dört olacak. Doğru mu? E tamam. Hangisi olur arkadaşlar? Hangisi bizi bas bas bağırıyor? B şıkkı. Tamam. Neden hocam? Çünkü kenar sayısıyla bakın şuradaki sayıyla şu aynı oldu. dört kenarlı olacak. Hangisi dört kenarlı? B. D, E şıkkı olmaz. Neden? Çünkü üç üzeri, yani üzerinde ne varsa üç üzeri dört şeklinde olması gerekiyor. A üzeri N şeklinde olması gerekiyor. Tamam mıyız? Yani ben şöyle yapanı gördüm. Yani tamam, mutlaka <laughs> aklımıza gelmeyince biz de öğrencilik yıllarında acaba bu olabilir mi diyoruz. Şimdi şöyle düşünüyor adam. Burada bir var ya, bir çarpma işlemine göre etkisiz eleman cevap A diyor. Olmaz. O değil. Böyle bir şey yok. Zaten böyle bir durum var mı peki hocam? Hayır. Böyle bir durum da yok. Bunu ben soru hazırlarken bu şekilde hazırlamak istemişim. Yani o yüzden bu tamamen ondan farklılaşıyor artık. Biz ya buradan anlayacağız ya da örnekten anlayacağız ki uygulayabilelim. O yüzden arkadaşlar bakın burada kolay bir şekilde çıkıyor. O da bize cevabın B olduğunu söylüyor. Evet, bunu da söylemiştim. Yılını hatırlamamıştım ya da iki bin on dokuz mu demiştim. İşte dediğim soru bu arkadaşlar. İnternet üzerinde yapılan altı turluk bir yarışmanın ilk turuna yarışmacı katılıyor. Ben bunu bir milyon olarak bakmam. Ben, beni ilgilendirmiyor. Ben bir milyon olarak bakmam buna. Ben ne olarak bakarım? on üzeri altı olarak bakarım. Hatta böyle de bakmam. iki üzeri altı, beş üzeri altı olarak bakarım. Neden hocam? Çünkü üslü ifade çözüyor. Ben ne, ne bileyim on bir milyonu ben nasıl bulacağım? Olmaz. Ben üslü ifade haline dönüştürmem lazım. Nereden anladık? Şıklardan dolayı. Her turun sonunda o tura katılan yarışmacıların beşte biri eleniyor. Ne demiştik burada? İşte ben bunun beşte birini bulayım. Tüm yarışmacılardan çıkartayım. Efendim işte ondan sonra kalan yarışmacılar bilme olmaz. Burada dediğimiz gibi yani e, ömür biter, soru bitmez. Çok uğraşırız. Yani bu öyle öyle çözeceksek arayacağız. Hatta mezardakileri bile arayacağız. Ağlayın diyeceğiz valla. Tüm sülalemiz ölmüş kalmış. Hepsi ağlaması gerekir arkadaşlar. Yani her şey, e, gel, gelmişimizi geçmişimizi ağlatır yani öyle. Ne yapacağız? Biz kardeşim elenenler al, tabi elenmese daha iyi olurdu ama sonuçta bu yarışma mutlaka elenen olacak. O yüzden biz kalanlarla, kalan sağlarla işlem yapacağız. Yani beşte dördünü bakacağız. Her seferinde beşte dördünü bulacağız. Tamam mıyız? Bakın birinci turun sonunda çok uzatmayacağım artık.
beş üzeri altı, dört bölü, dört bölü beşi bir sonraki tura geçiyor. Doğru mu? Bakın bunu iki üzeri iki olarak algılayacağız hatta. iki üzeri sekiz çarpı beş üzeri beş olur. Nereden geldi hocam? iki üzeri altı ile iki üzeri ikiyi çarparsak iki üzeri sekiz olur. beş üzeri altıyı beşe bölersek beş üzeri beş olur. Her birinde bir beş azalıyor. Doğru mu? ikinin kuvveti iki artıyor. Anlaştık mı? Peki başta ikinin kuvveti neydi? altı. Her turda ikinin kuvveti kaç artıyor? iki. Kaç tur var? altı. Kaç artar? on iki artar. O zaman iki üzeri on sekiz olur. Tamam. Peki beşin kuvveti neydi başlangıçta? altı. Her turda kaç azalıyor? bir. altı tur sonunda kaç azalır? altı azalır. beş üzeri altıyı beş üzeri altıyı bölerseniz bir olur. O yüzden geriye kalan altıncı turun sonunda kalan yarışmacılar iki üzeri on sekiz. Doğru cevap B şıkkı. Anlatabildim mi arkadaşlar? Kalan sahalardan gideceğiz. Çünkü şöyle. Bu soru her soranlarda hep onu yaşadık. Hep o, o birinci dediğimizi yapmaya çalışıyor. Neden? Öyle yapmak istiyor. Gönül öyle yapmak istiyor, tamam mı? Ama so- sayı büyük. Yani gönül öyle yapmak istiyor ama sayı çok büyük. Oldukça büyük. O yüzden kalanlar üzerinden gidilmesi gerekiyor. O yüzden bu kadar hani çene düşüklüğü yapmıyoruz aslında. Hani her soruyu soran, yani yaklaşık iki bin on sekizden yediden itibaren kaç yıl? sekiz yıldır yeni nesil yapılıyor, doğru mu? Yani sekiz, her bu soruyu soran o, o birinci tarzda çözdüm hocam, denedim olmadı diyor. Olmaz. Ya olur. Mutlaka bulursunuz ama çok uğraşırsınız. Evet. Yine meşhurlaşmış sorulardan bir tanesi. Bir proje için Türkiye'nin seksen bir ili. Ha, üç üzeri dört il benim için bu. Benim için üç üzeri dört. seksen bir değil kardeşim. Ben üslü ifade çözüyorsam hemen onu üç üzeri dört olarak yazarım. dokuz üzeri karesi bile yazmam. Ben öyle yazarım yani. Her birinde on altı okul. iki üzeri dört okul. Ben benim için öyle. Her okulun müdürüne bir mesaj gönderilmiştir. Sonra bu kadar mesaj bir gönderilmiş. Doğru mu? Tamam. üç üzeri dört tane ile iki üzeri dört tane okul seçilmiş. Bu kadar mesaj gönderilmiş müdürlere. Müdürlere. Yani üç üzeri dört ile iki üzeri dört çarparsak altı üzeri dört tane mesaj gönderilmiş bir kere. Tamam mıyız? Anlaştık mı? Her okulun müdürü de bu mesajı tam otuz beş tane öğretmene göndermiş. Oo, bu kadar mesaj müdüre gitmiş. Çarpı bir o kadar da otuz beş çarpı altı üzeri dört tane de öğretmene gitmiş. Aman Allah. Aman Allah. Muazzam sayı. O zaman müdür ve öğretmenlerin toplamı otuz beş tane altı üzeri dört. Bir tane altı üzeri dört daha geldi. otuz altı tane altı üzeri dört. Yok. Çünkü neden yok? altının karesi çarpı altı üzeri dörtten altı üzeri altı olacak. Doğru cevap C şıkkı. Anlaştık mı? Yine üslü ifadelerde bölme, şey üslü ifadelerde toplama ve üstün üstü özellikleri var ama işte bunu da problem halinde sormuşlar bize.
Yine bir sembol tanımlamışlar. Bu ne diyor şimdi? Her ikincisinin üstünde ise A ve B'nin kuvvetlerinin çarpımı olarak yazılabilecek en büyük iki basamaklı en büyük iki basamaklı doğal sayı. Hmm. Altta ise A ve B'nin kuvvetlerinin çarpımı olarak yazılabilecek en küçük üç basamaklı doğal sayı olarak tanımlanıyor. İşleminin sonucu kaçtır? Yani şimdi burada e, üçün kuvvetlerini düşüneceğim. Doğal sayı diyor değil mi? Doğal sayı kuvvetleri. Tamam. üç üzeri sıfır, üç üzeri bir, üç üzeri iki, üç üzeri üç, üç üzeri dört, üç üzeri beş diye gidiyor. beş üzeri sıfır, beş üzeri bir, beş üzeri iki, beş üzeri üç. Burada da gidiyor. Burada da yine iki üzeri sıfır, iki üzeri bir, iki üzeri iki, iki üzeri üç, iki üzeri dört. Şimdi A Y T'de sorulmuş. Ee, şimdi üç basamaklı olacak, en küçük olacak. seksen bir ile bunu çarpmaya kalkırsak olmaz. üç üzeri üç yirmi yedi. yirmi yedi ile beşi yapsak olur mu? yirmi yedi ile beş. Bir de en küçük mü? beş kere de otuz beş elde var üç. beş kere on yüz otuz beş yaptı. dokuz da yirmi beşi yapsak herhangi bir kuvvet fark etmiyor burada. dokuz da yirmi beş. yirmi beş kere dokuz desek çok mu çıkar? Çok çıkar. Olmaz. dokuz ee, evet. Burada yirmi yedi. dokuz da bu olsa çok çıkıyor. Bundan çok çıkıyor. yüz otuz beş olmaz. dokuz kere yirmi dört alttan yirmi beş yüz elli yapıyor zaten. Olmaz yani. O zaman yüz otuz beş burası. Şimdi bilmiyoruz işte bu tür sorularda olayı bilmiyoruz. Burada yazılabileceklerden iki ve üçten baktığımızda iki basamaklı olacak. on altı ile dokuz olsa olmaz. sekiz ile dokuz olsa yetmiş iki ama daha büyüğünü bulabilirim. Ee, belki seksen bir zaten olmaz. O üç üzeri üç yirmi yedi. dört kere yirmi yedi yüz sekiz oluyor, olmuyor. otuz iki ile üç olsa doksan altı. Oo, bence olduğu gibi duruyor ha. Yani iki üzeri beş, iki üzeri beş otuz iki, otuz iki ile üç doksan altı. Bulabileceğim en büyük sayıyı buldum ya. Vallahi bence en büyük sayıyı buldum ha. on beşten altı çıktı dokuz. on ikiden dokuz çıktı üç mü? otuz dokuz ama yok. Daha da büyüğü var demek. Ya da burada küçük var. Yani burada küçük var. O da olabilir.
He, beşin üçüncü kuvvetiyle üç üzeri sıfırı çarparım. yüz yirmi beş. Ondan dolayı. Wow, dedim ya işte bu sorular o anlamda uğraştırıcı. Bence B şıkkı. Evet ama onu gözden kaçırdık. beş üzeri üç yüz yirmi beş mi? yüz yirmi beş. E, en küçük oldu zaten. Değil mi? Evet. Kusura bakmayın arkadaşlar, onu göremedik. Doğru cevap B şıkkı. Evet, bu da yine aslında konu kavrama sorularına benzer bir soru olmuş. Eşitlik var burada. Ne yaparsınız burada? üç üzeri iki x eksi üç üzeri iki x eksi iki. Ortak paranteze al. üç üzeri iki x parantezine alırsak bir eksi üç üzeri eksi iki kalmaz mı? Değil mi? üç üzeri eksi iki de bir bölü dokuz olur. E tamam. dokuz kere bir dokuz, bir çıktı sekiz bölü dokuz. üç üzeri iki x çarpı sekiz bölü dokuz yani üç üzeri iki. üç üzeri iki x eksi iki. üç üzeri iki x eksi iki çarpı iki üzeri üç. O da neymiş? iki üzeri y çarpı üç üzeri altıymış. O zaman iki üzeri y iki üzeri üç eşitse y eşittir üçtür. Doğru mu? Peki iki, iki x eksi iki altıya eşit olacak. Tabanlar aynı çünkü. O zaman iki x eşittir sekiz, x eşittir dört. iki kere dört sekiz, iki çıktı altı. O zaman x dört, y üç. Toplamı yedi. Bu kadar. Bu aslında bakın iki bin yirmi A Y T sorulmuş. Ama bilgi sorusu. Çok da yeni nesil değil yani bildiğiniz. Ya da yeni nesil değil. Hiç yeni nesil değil. Temel şeyler. Yani burada üslü ifadelerle ilgili e, toplanabilmesi için veya çarpılabilmesi için işte kas, e, tabanlar ve üstler aynı olacak veya işte en ortak parantez alacaksınız bu vesaire yapıyorsunuz. Yani olay bu. Evet arkadaşlar, burada da, bu derste de ikinci yedi soruyu çözdük. Geri kalan yedi tane sorunun çözümü de inşallah bir sonraki ders buradan kaldığımız yerden devam etmeye çalışacağız. O derslerde görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.